Bilgiye ulaşmak kolaylaştıkça ebeveynlerin bilinç düzeyi arttı ve gördükleri pek çok şeyi kendileri yorumlamaya başladılar. Burada en sık karşılaştığımız şey alerjik durumlar. Ebeveynler genellikle bebekteki minik kızarıklıkları, döküntüleri, kanın eşlik etmediği hafif ishal şeklindeki kakaları veya beslenme sonrası minik süt kesiği şeklindeki kusmaları alerji olarak değerlendirebiliyorlar. Ve bunun sonucunda emziren anneler kendilerini gereksiz diyete sokabiliyorlar. Oysa ki biz orta ağır derecedeki egzemalar, kanlı mukuslu ishal şeklindeki kakalar, fışkırır tarzda kusma ve kilo kaybı olan bebeklerde alerjik durumlardan şüphelenip gerekirse test yapılması için alerji hekimlerine yönlendiriyoruz. Böylece annelerin hem gereksiz diyet yapmasını hem de eksik beslenmeye bağlı vitamin mineral eksikliklerin gelişmesini engellemiş oluyoruz. Kısacası gördüğünüz her semptomu alerji olarak değerlendirip kendiniz diyete başlamayın. Çocuğunuzda alerji olduğunu düşünüyorsanız çocuk hekimine muayeneye getirin. Gerekliyse o size yapmanız gereken diyeti söyleyecektir.